Sol yanım, sen aşkın gerçeği, en güzel yanısın. Sevdanı nakış nakış yüreğime işledim. İsmini her andığımda heyecandan olsa gerek dilim tutulur. Öyle çok seviyorum ki seni, anlatmakla bitiremediğim. Mutluluk kaynağımsın yarim. Mutluluğumuzun kaynağı. Güneşim ol. Durmadan ısıt içimi. Rüzgarım ol. Sımsıkı sarıl bana. Yağmurum ol. Sağanak sağanak yağ üzerime. Ey benim sevda yüreklim. Seni canımdan çok seviyorum. Seviyorum. Sen vazgeçilmezimsin. Hiç düşünmeden ömrümü uğruna feda edebileceğimsin. Duruşunla, bakışınla beni benden alansın. Yanımda olmadığın anlarda özlemini çektiğimsin. Anlayacağın bütünüyle sol yanımsın yar. Sol yanım, sol yanım. Seni çok seviyorum. Seni ölümüne seviyorum. Sen benim sol yanımsın. Sol yanım. Seni seviyorum. Seviyorum.